Merhaba çocuklar, ben Ayşe öğretmeniniz. Hayat Bayram Olsa etkinlikleri kapsamında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evimizden kutlamaya devam ediyoruz. Bu kapsamda bugün origami ile turna kuşu yapacağız. Evet, turna kuşu sağlıklı uzun bir ömrün simgesi, aynı zamanda barışın da simgesi. Evet, origamimize daha önceden yapmış olduğunuz hayatımızdaki kahramanlar ve arkasına da sevgi küpü, işte gelecekle ilgili olan dileklerinizi yazmış olduğunuz kare kağıdımızı alarak başlıyoruz. Ben biraz bunu büyük tuttum, siz daha iyi öğrenebilirsiniz diye. Önce kare kağıdımızı önümüze koyuyoruz. İlk işlemimiz kenardan kenara kare kağıdımızı katlamak. Ben şimdi e, bu sağlıkla ilgili kahramanımızı çizmiştim ben. Benim kahramanım oydu ve arkasındaki düşüncelerim de buydu. Kenardan kenara katlıyoruz. Evet, açıyoruz daha sonra ve çeviriyoruz. Tekrar kenardan kenara katlıyoruz. Ve iyice izimizi koyuyoruz. Yine açıyoruz. Şöyle bir bakıyoruz ve arkasını çeviriyoruz. Arkasını çevirdikten sonra köşeden köşeye bir katlama yapıyoruz. Tam köşelerin birbirine gelmesine, kenarların birbirinin üzerine oturmasına dikkat ediyoruz. Ve elimizle güzelce şöyle ütülüyoruz. Evet, daha sonra çeviriyorum. Diğer köşeden köşeye katlıyorum. Şöyle baktığımızda, elimi şöyle koyduğumda bakın şöyle kareden kareye bir daha oluşuyor. Arkayı çevirdiğimde bakıyorum, üçgen, üçgen, bir üçgen oluşuyor. Köşeden köşeye bir daha oluşuyor. Elimi şöyle koyduğumda kare elde edebildiğim, kareden kareye dağların oluştuğu Yerden köşeleri birbirine getiriyorum. Şöyle köşeden köşeye birleştiriyorum alttan ve üst taraftan bastırarak şöyle bir kare taban elde ediyorum. Kare tabanı elde ettikten sonra ortada bir çizgim var. Bu ortadaki çizgiyi şu açık olan kısmı şöyle üçgen olarak oraya yatırıyorum. Ve üzerine şöyle güzel bir iz koyuyorum. Aynısını karşı tarafa da yapıyorum. Şöyle çeviriyorum. Evet, üçgen bir şekilde güzelce bunu ütülüyorum. Sonra şu üst tarafta kalan burasını da şöyle yatırıyorum ki benim işimi kolaylaştırsın katlarken. Evet. Sonra bu katladığım yerleri tekrar açıyorum. Şöyle birinci katı kaldırıyorum. Şöyle bir dikliyorum. Sonra çizgilerden, katladığım çizgilerden içeriye doğru bir katlama yapıyorum. Yani bunu, buna ben kanat kaplaması diyorum. Yani kuşumuzun kanatlarını kaplıyorum ve geri yatırıyorum. Origamide yapılan, ön yüze yapılan tekrar arka yüze tekrar edilir. Tekrar aynısını arka yüze de yapıyorum. Karşı tarafa da aynısını yapıyorum. Tekrar açıyorum. Tekrar kanat kaplamasını yapıyorum. Bakın, üçgen bir şekilde şöyle yatırabilirsiniz. Sonra bunu üzerine şöyle katlayarak elimizle muhakkak şöyle izleri yapmalıyız ki, bastırmalıyız ki kuşumuz güzel olsun. Bu hale getirdikten sonra ben bunu pırlanta hali diyorum. Bunu şöyle dikliyoruz. Dikledikten sonra elimizi öndeki ve arkadaki bacakları aşağı indirecek şekilde şöyle öndeki ve arkadaki bacakları aşağıya indiriyoruz. İndirdikten sonra şöyle bir düzeltme yapabiliriz. Daha güzel olsun kuşumuz diye. Bastırıyoruz, ütülüyoruz. Sonra ellerimizi yan taraflardan sokuyoruz ve şöyle bir açma yapıyoruz. Bakın bu tarafa doğru yapayım. Şöyle açıyoruz. Alt tarafta iki bacak, üst tarafta tek bacak olacak şekilde yanlardan açıyoruz. Ve bunu da tekrar katlayarak düzeltiyoruz.
Evet. İki bacak, tek bacak. Sonra tek bacak olan kısımdan içeriye doğru, ortadaki şu çizgiye doğru bir katlama daha, uçak katlaması daha yapıyoruz. Ve güzelce bastırıyoruz. Evet, gördük mü? Şöyle bir katlama yapıyoruz. Şimdi karşı tarafı da aynı şekilde ortaya doğru katlıyoruz. Evet, şöyle yaptık. Şimdi arkasını çeviriyorum. Tekrar arkasına da aynısını yapıyoruz. Ortaya doğru tek bacak olan taraftan tekrar bir uçak katlaması yapıyoruz. Evet, bakın ne hale getirdik. Şimdi tekrar elimizi ortadan sokuyoruz. Bacakları alt tarafa doğru indiriyoruz. Bakın. Diğerini de indiriyorum. Şu hale geldi. Şimdi bunu şöyle çeviriyorum. Çevirdikten sonra tekrar ellerimi yan taraftan içlere sokuyorum ve tekrar açıyorum. Ne yapıyorum? Açıyorum. Evet, kuşumuz bitti. Kuşumun kanadını aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle katlıyorum. Diğer kanadını da indiriyorum. Evet, burada bir kuyruk, bir baş olacak iki tane uzantı çıktı bize. Bunları biraz şöyle sağa ve sola doğru açıyorum ve elimle bastırıyorum. Evet, bunun birisi kuyruk, birisi kafası olacak çocuklar. Bunun kafasını nasıl yapıyoruz? Şöyle içeri doğru şöyle katlıyorum. Bir gaga olacak şekilde bakın içeri doğru şöyle açıyorum. İçeri doğru katlayıp şöyle bir şekil veriyorum. Evet. Turna kuşumuz hazır. Biraz şöyle çektim ve ortadaki bedenini biraz şişirmiş oldum şurada. Şimdi bu bizim Duygularımızı ve hayatımızdaki kahramanları anlatan turna kuşu hazır. Bunu gökyüzüne gönderebilmemiz için bir balona bağlamamız gerekiyor. Öyle değil mi çocuklar? Bunun için de annelerimizden yardım almamız gerekiyor veya büyüklerimizden, e, çevremizde bize yardım edebilecek e, birisinden yardım alıyoruz. Çünkü ben şöyle bir iğneyle bir boncuk hazırladım. Bunu bizim kullanmanız, sizin kullanmanız doğru olmayabilir, zararlı olabilir, elinize batırabilirsiniz. Bunu alıyoruz, kuşumuzun altından sokuyoruz, üst tarafındaki bedeninden çıkartıyoruz. Benim kuşum biraz büyük olduğu için benim çıkartmam biraz zor oldu. Evet, buradan geçirerek ben şöyle yapayım. Ucuna şişirmiş olduğumuz balonumuzu bağlayarak bunu gökyüzüne gönderebiliriz. Benim şurada daha önceden de hazırlamış olduğum vardı. Tabii ki sizin kuşlarınız bunun gibi daha küçük olacak. Benimki siz daha güzel anlayabilirsiniz diye daha büyük kullandım kartonumu. Evet, burada ben e, hayvanları çizmiştim, sokak hayvanlarını. Diğer bir kuşta da sağlık çalışanlarımızı çizmiştim. Burada daha büyük olsun diye size tekrar sağlık çalışanlarımızı çizdim. Evet, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Hepinizi öpüyorum. Haydi artık kavuşturalım bunları gökyüzüne.